Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç acı olmayan, burcu burcu kokan, mis kokulu mandalina marmelatı nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Yapımı çok kolay. Nasıl hazırladım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle burada iki buçuk kilogram mandalina var. Mandalinaları geniş bir kabın içine aldım. Kabuklarını soymaya başladım. Soymuş olduğum kabukları yanımda soğuk su var. Soğuk suyun içine bırakıyorum. Bir saat mandalinanın kabuklarını soğuk suda bekleteceğim. Acı suyunu bırakması için. Mandalinanın kabuklarının üzerindeki bu beyaz lifleri de mutlaka alalım. Daha sonra mandalinanın kabuklarının üzerine çıkana kadar soğuk su ekledim ve kaynatmaya başladım. Birkaç taşım kaynadıktan sonra lavaboya bir süzgeç bıraktım. Süzgece dökerek acı suyunu çıkarmaya çalışıyorum. Bu işlemi tam beş defa yaptım. Tekrar tencereye alıyorum. Üzerine çıkana kadar soğuk su ekliyorum ve kaynatmaya başlıyorum. Dediğim gibi ben beş defa aynı işlemi devam ettirdim. Daha kısa sürede de acı suyu çıkabilir. Daha fazla da kaynatmak zorunda kalabilirsiniz. Her kaynattıktan sonra, suyunu süzdükten sonra soğuk suyla şokladım. Tadına bakınız. Eğer ağzınıza acılık gelmiyorsa, acısı dilinizi yakmıyorsa artık kaynatma işlemini bırakabilirsiniz. Mutlaka acı suyu tamamen çıksın ki marmelatınız lezzetli ve hoş kokulu olsun. Görüyorsunuz sapsarı acı suları hala çıkmaya devam ediyor. Geçenlerde torunum okul gezisine gitmiş okulla beraber reçel fabrikasına. Ona çok güzel cam bir e, kavanozda, böyle çok süslü bir kavanozda reçel vermişler. E, reçel fabrikasında mandalina e, marmelatı eve getirdi. Çok e, mutlu, çok sevinçliydi. Anneanne bak bize reçel verdi fabrika diye.
Ekmekleri kızarttık. Fritözde etimek gibi böyle kıyır kıyır yaptık. Sonra marmelatı ekmeğimize sürdük. Bir lokma aldık, tam ısırdık, yutamadık. O kadar acıydı ki dilimiz yandı. O yüzden torunum üzülmesin diye canım ben sana evde hazırlarım, acısız hazırlarım. Bunu da torunum için hazırlıyorum. Çünkü gerçekten çok acıydı, marmelat yemedik. Bazılarının içinde çekirdekler vardı. Onları da gösterdiğim şekilde çıkardım. Şimdi buraya bir kilo toz şeker, iki su bardağı mandalina suyu güzelce karıştırıyorum ocağa almadan önce. Daha sonra ocağın orta gözüne bırakıyorum. Kaynatmaya başlıyorum. Kaynamaya başlayınca üzerinde gördüğünüz gibi köpükler oluşuyor. O köpükleri bir kaşık yardımıyla mutlaka alalım. Evet, köpüklerini gösterdiğim şekilde alıyoruz. Hiç köpük kalmasın üzerinde. Daha sonra mandalinaları bu şerbetin içine atalım. Kaynamaya başlasın. Ocağın altını biraz yükselttim. Biraz daha yüksek ateşte kaynamaya başlasın. Çünkü ocağın ısısı düştü. Şimdi bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Köpüklenmesini önlesin ve taşmasın ve lezzet ve parlaklık vermesi açısından kaynatmaya devam ettim. Bu arada biraz da soğuk suda bekletmiş olduğum mandalinanın kabuklarını sıktım. Kaynamakta olan tencereye aldım. Beraber kaynatmaya başlıyorum. Tamamen acısı çıktı. Hiçbir şekilde acı kalmadı. İkisini beraber kaynatmaya başlıyorum. Benim tarifime uygun yaparsanız acısız, çok lezzetli, harika bir mandalina marmelatı yemiş olursunuz. Gerçekten tadı inanılmaz lezzetli oldu.
Ocaktan almadan on dakika önce bu el blenderından geçirelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar parçalayalım.
İçinde hiç pürüz kalmayacak şekilde parçalayalım. Bu el blenderı yoksa evinizde normal blenderla da boşaltıp parçalayabilirsiniz. Veya hiçbiri yoksa süzgeçten de geçirebilirsiniz. Evet, tamamen parçalayalım.
Gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Tekrar tencerede kaynatmaya devam ediyorum. Bu arada şöyle yarım limonun suyunu sıktım ve bir çay kaşığı kadar da limon tuzu ekledim. Kaynatmaya devam ediyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar daha güzelce kaynatıyorum. Evet, fokur fokur gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Artık marmelatımız hazırdır. Kokusunu bir duyabilseniz gerçekten şahane. Şimdi bu görmüş olduğunuz küçük kavanozlardan kullanmayı seviyorum. Çünkü açtığımız zaman daha çabuk bitiyor. Kavanozlara dolduruyoruz. Buraya kadar da izliyorsanız ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Bu şekilde iki yılda geçse asla bozulmaz. Kahvaltılarınızda veya kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Torunum da tadını gerçekten çok beğendi. Çok sevindi. Artık böyle airfryer'da e, tost ekmeklerini kızartıp üzerine sürüyoruz. Kıtır kıtır çok lezzetli oluyor. Altına tereyağı, üzerine de bu marmelattan sürüp e, gerçekten çocuklar için e, C vitamini deposu, enerji veren güzel bir lezzet ortaya çıktı. Evet, hiç vakit kaybetmeden kaynar kaynar kavanozların kapaklarının etrafını güzelce böyle sildikten sonra kapağını güzel sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Sıcağıyla kaynarıyla kapaklar içine çökecektir, vakumlanacaktır. Kapağını açmadığınız müddetçe iki yılda geçse bozulmayacaktır. Dediğim gibi kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz süsleme amaçlı. Evet, kızarmış ekmeklerinizde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.